Bugün sizlerle beraber oyunu tekrardan başka bir yönden maxlayacağız. Daha doğrusu oyunu tekrardan başka bir yönden bitireceğiz. Şöyle göstereyim. Yeni hiper şarjlar gelmiş. Seviye. Ay, aşağı doğru inmem lazım. Yeni 4 tane hiper şarjımız var yanlış değilsem eğer. Kit.
Cat's out of the bag.
Ondan sonra Mo, Chuck, Artie.
In and out, all sneaky like.
Bir saniye. Bunlar da var mı?
Out look good.
Bunlar da yok sanırım. Bu arada altında sakız var. Belki çıkartırım videonun yarısında falan. Çok rahatsız ederse. Ya normalde ben bu hiper şarjların hepsini bedavaya getirecektim. Nasıl? Burada bir tane hiper şarj hediyesi vardı bildiğiniz üzere. Ben Pro Pass'i açmadan önce yanlışlıkla elim buraya çarptı. Benim de hiper şarjlarım daima max olduğu için yanlışlıkla açtığımdan dolayı 1000 altın verdi. Bu öyle oluversin. Biz iki tanesini bedavaya getireceğiz. Öbür iki tanesini de 10.000 altın karşılığında alıvereceğiz. Kademelerin sonundaki olan efsane hediyesini de yanlışlıkla açtım. Onu hiper şarjlar gelmeden önce açtım. Belki ondan da hiper şarj verirdi.
Yo, I got the munchies.
Keşke açmasaymışım. Bir tane aldım. Oha. İki tane <laughs> verdi. Birazcık fazla oldu ama neyse. Bu Bonnie bana gelmese güzel olur. Ben 4 maç üst üste Bonnie tarafından gazaba uğradım. Adamlar hiperi doldurup doldurup üzerime geliyor. Bir de hepsinde de üst üste 10. olunca ben kafayı yedim. Oynamaktan sıkıldım şu oyunu, ciddi söylüyorum. 120 bin kupa kasacaktım. Tek şunu söylemiştim size. Normalde bu sezon kasacaktım.
I'm only here for the sunscreen.
Ama yeni gelen hiper şarjlar beni deli etti. Üzerine köye geldim. Tatildeyiz. Hiç kasasım gelmedi. Kendim keyfime göre takılmak daha iyi olur dedim. Belki 120 bin değil de 150 bini daha uygun bir zamanda tatil çıkışı yaparım. Abi iki kişi daha ölsün ya. Ben bekliyorum burada sadece. Ya da korktum.
Dude!
Vazgeçtim. Vazgeçtim. Yürü git buradan. Adam yürü git lütfen. Ben sadece köşelerde bekleyeceğim. Çünkü Doug verdi. Ben Doug'la öbür karakterlere hiçbir şey yapamam yani. Artık burada bir hiper bassa ben mahvolacağım. Dur biraz yardım edeyim. Belki bana değil de öbürlerine gider. Yaparsın değil mi koçum ya? Korkuyorum şu anda. Tek kişi kalmış. Videonun uzun olmasını istemiyorum. Hemen şunları alalım.
Go easy, keep it easy.
Hayır.
Allah kahretsin. Bu arada dördüncü oldum galiba. Hiper şarjımı veriyor musun? Oh, veriyor galiba. Aynen öyle. Çok güzel. Tam zamanında oldu. Abi ne versen zaten öbürlerini de alacağım. Ama ilk önce Kit'inkini versen de onu almamış olsam güzel olur. Bismillah. Çak verdi. Sonsuz menzile sahip oldu. İleri atılma. Bu ne lan? Sonsuz menzil. Hiç bunlar denemediğim için bilmiyorum. Sonsuz menzil ne alaka mesela? Deneyeceğim. Videodan sonra hepsini deneyeceğim ben. Bu arada 100.000 kupa hediyemizi de almış olacağız şimdi. 100.052 yapmıştım bu sezonun başında. Ondan sonra daha da ellemedim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. İnşallah güzel bir şey çıkar diyeceğim. <laughs> Hiper şarj hediyesi açıyoruz yani. Hiçbir şey çıkamaz. Direkten basayım. Ana yeni dünya mı? Haydi. He, bunu verdi. Açtım gitti. Zaten hiç bekletmeye gerek yok. Efsane bir hediye değil sonuçta. Ha, bu güzel. Bu zaten adamları mahvediyor. İçimizden geçiyor karakterlerin. Bu hala böyle. Ya 100 binin üstünde gelse bir tık iyi olabilir aslında. Neyse, karakterler fazla oldukça 100 binin üzerisi de gelir. Şimdi seviye yaptık. Çok boş yapmadan. Seviye, seviye, seviye. Pam de gelecek. Mo.
Let's dig up some trouble.
Mo'yu alıverelim. Bu da çok güçlü gerçekten. Bir de hızlı da doluyor yani öbürlerine göre. Ve şimdi. Abi seviye yaptım. Sen niye üste çıkmadın? Neyse. Ve son olarak da kiti alıyoruz.
Cat's got your tongue.
50 bin altınımız kaldı. Ondan sonracığıma. Şimdi bakalım başka hiper var mıymış? Bir tekrar tekrar ne olur ne olmaz kontrol edelim. Sıkıntı olmasın.
My voodoo is gonna get you.
Ve oyunu sanırım tekrardan maxlamış olduk. Hem kupa yönünden hem seviye yönünden. Seviye yönünden sonradan tekrardan maxlayacağız. Karakter yönünden de maxladı. Ondan sonracığıma bir ara hesap tanıtım videosu yapacağım.
Sweet dreams.
Siz istemişsiniz. Kostüm fulleme videosu da gelir. Bir ara dar bunu yap yapıyordum. Tabii o seriyi kaldırdım. Benim bundan önce çok çektiğim videolar vardı. Ben hepsini kaldırdım. Belirli sebepleri vardı. Tekrardan başlayacağım hepsine. Şu an bir sürü gizli de videom var. O içerikleri tekrardan şu anki halimle yapacağım. Daha iyi olur en azından. Ve bu kadardı sanırım. İstediğiniz bir video içeriği olursa, çok merak ettiğiniz bir şey olursa sonraki videolarda görüşürüz. Sizleri seviyorum. Bay bay.